Merhaba. <clears throat> Yapay zekadan mı başlamak lazım? Yoksa başka bir yerden mi bilmiyorum ama video çekmeye karar verdim. Yani videonun ismi ne olsun? Bilimsel hikayeler. Bilimsel hikayeler olsun. Yani bir hayalmiş gibi ama aslında geleceğin bilimini anlatayım. İnsanların bilinç düzeyi, bakış açısını değiştirmek ve ülkenin ve insanlığın ileri gitmesine katkımız olsun. Şimdi nereden başlayayım? Diyelim zaman ve mekan kavramı üzerine konuşalım. Zaman mekan kavramı. Gerçekten zaman mekan var mı? Yani diyelim uzaylılar gelsin veyahut da hayvanlar olsun. Hayvanlar e, renk kavramı yok yani. Onları frekans olarak görüyorlar. Frekansı nasıl görsünler? İşte frekans sayısını bir bilgi olarak alsın. E, dalga boyunu bir bilgi olarak alsın. Zaten dalga boyu nedir? Ee, manyetik alanlardan yani e, X ışığına kadar, gamma ışığına kadar devam eden bir bölüm var ve biz insanlık olarak çok az bir bölümünü algılıyoruz. Mavi, e, kırmızı ve yeşil, yani doğanın temel renkleri böyle hücrelerden beri gelişmiş. Ona göre birbirine şey yaparak, entegre edilerek veya da girişim yaparak bütün renkleri isimlendiriyoruz. Mesela kadınlarda bir milyon, erkeklerden çok daha fazla renk algısı var ve dünyayı daha hassas görebiliyorlar. Bu da ihtiyaçtan olmuştur. Mesela kuşlar, kartallar çok iyi görür. Baykuşlar görmez. Yarasalar yalnızca ses dalgası, radar gibi çalışır vesaire. Neyse, konu incelersek video uçar gider de biz temel olarak mekan zaman kavramının olmadığını, insan beyninin ürünü olduğunu bunu izah etmeye çalışacağız. Veyahut da başka bakış açısı, daha derin, daha ileri hem fizik yeniden inşası açısından şey yapacağız. Şimdi kuantum fiziğini düşündüğün zaman kuantum mekaniğinde zaman ve mekan kavramı yok aslında. Yani gelecekteki olay bugünü, bugünkü olay geleceğe etkiler. Parça veya dalga aynı anda her yerde olabilir. Parça mıdır, dalga mıdır? Bir sürü uzun hikaye ve yüz yıldır anlaşılamayan bir neden var. Dolayısıyla insan beyni de acaba dalga olarak mı çalışıyor? Yani kuantum bilgisayarı mı kullanıyor? Tabii hepimiz bizi olarak kısmen kullanılıyor yani. Bunu inkar edilemez. Ama tabii öğrenme meselesi de apayrı bir konu. Nedir? Dengedir, bilgilerin ağırlıkları vesaire. Bu konuları da konuşuruz.
Şimdi temelde zaman ve mekan kavramı bizim beynimizin ürünü olduğunu nasıl izah edebiliriz? Tabii geçmiş insanlar için bunu anlatmak daha zor olur. Ama bugün insanlar bunu anlatmak daha kolay. Çünkü internet çağı var. İnternette bir mekan kavramı artık kaybolmuş durumda. Hızdan dolayı, yani ışık hızı ve bilgisayardaki saniyede milyarlarca işlem yapmasından dolayı bir olay birçok e, örgüyü bir anda aynı ortama, aynı zamana buluşturabiliyor. Mesela internette bir yayın var, YouTube'da diyelim veyahut da başka bir televizyonda canlı yayın yazmıyorsa bunu anlayamazsınız. Yani canlı mıdır değil. Dolayısıyla bir zaman kavramı da göreceli hale gelmiş. Gerçi Einstein'ın şeyi de var, yani zamanın şey olarak algılıyor, bir boyut, bir değer, fiziksel değer olarak algılıyor. Ve o madde de zamanı, mekanı büktüğü için işte çekim kuvvetini oluşturuyor. Aslında çekim kuvveti diye bir şeyin olmadığını varsayıyor. Ona göre teoriler, hesaplar. Ve güzel bir model oluşuyor. Ama tabii o sinema çağından kalan bir şey. Yani zaman kavramı. Çünkü iki boyutlu film düşün. Onun üç boyutlusunu üst üste ekleyerek bir zaman o kavramı çıkıyor. Ama günümüzde bir fiziksel boyutluk olarak değil, bir yazılım, yani bir simülasyon olarak ele almak daha gerçeğe yaklaştırıyor olayları örgüsel, matematiksel açıdan. Çünkü matematik seçmeye dayalı bir sistem. Ama günümüzde bir koşul içeren bir yazılım var. Dolayısıyla yeni bir algoritma algılayış tarzı var. Yani bilgi hesaplanabilir ve kuantum bilgisayarları vesaire. Yani aynı anda birçok olayın gerçekleştirilebilir olması fiziksel olarak mümkün ama matematiksel olarak mümkün olup olmadığı bilinmiyor. Ama tabii mümkün olmaması mümkün değil. Yani bir şey sanal olarak ne olmasın, fiziksel olarak mümkünse, yani aya sıçrayabiliyorsam niye hayal edemeyeyim gibi bir durum var ortada. Yani bu şekilde temelde bir giriş yapalım bakalım. Kapatayım şu.